Herkese selam arkadaşlar, kanalıma, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yeni gelenler için ben Tuana.
Ben Eflin.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere bir akşam rutinimizi çekiyoruz.
Evet.
Eflin yine full elinle yıkamışsın. O kadar kötü kokuyor ki sana anlatamam. Nefes alınmıyor gerçekten. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videoya like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar yarın benim provam var. Ortaokul provası ve bu yüzden kendime kıyafet seçmem lazım. Bu arada yarın kendi tiyatromda da oyunumuz var. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Yani yarın okuldan çıkacağız. Zaten biraz önce de ben provadan geldim. Yarın okuldan çıktıktan sonra eve uğray eve uğrayıp sonra ben hemen geçeceğim tiyatronun yapılacağı alana. Akşam falan beraber akşam falan beraber yemek yiyeceğiz.
Büyük ihtimalle ben orada olacak.
Ya oyun dokuz kırk beşte başlıyor.
Evet işte.
Ee, neyse benim o yüzden yarın için bir kıyafetler falan bulmam lazım.
Bu arada seni izlemeye gelebilir miyim?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Neden? Hayır.
Ve Eflin biraz önce çantasını hazırlıyordu ama benim yüzümden yarım kaldı gibi oldu. O yüzden sen devam et.
Hemen hazırlayalım.
Ve ben de size aslında yarın için kombinlemek istediğim şeyi göstereceğim.
Çantam bu. Bakın. İçinde
Arkadaşlar bu arada aslında yarın çok yoğun bir gün. Yani rahat mı olsam, şık mı olsam karar veremiyorum. Çünkü yarın iki önemli şey var işte.
şık rahat.
Hani eve uğrayacağım, üstümü belki değiştirme fırsatım bile olmayacak. O yüzden kritik kararlar vermem gerekecek. Şu altımda şey var.
O şöyle bence o en iyisi.
O şu değil bu arada. Bu şortlu bir e, tenis şeysi.
Asil.
Ve e, bunu mu giysem? Bu çünkü çok rahat yani. Eğer rahat olacaksam bunu giymek isterim. Ama şık olacaksam da üstüme şu yeni aldığım şey giymek istiyorum.
Bence içine beyaz crop giyip üstüne bunu giy.
Öyle olmaz. Beyaz cropla bir kere zaten okula giderim.
Aa, doğru. Ama eve uğrarsan kesinlikle içine bir beyaz.
Neyse bu sen, sen göster.
Böyle normal düz bir klasik çantam var. İçine klasik kalem kutu koyuyorum.
Kalas, kalasik mi? Çantan nasıl? Çantan nasıl?
Böyle.
Klasik.
Ha, klasik.
Klasik.
Klasiko.
Arkadaşlar ben bir de üzerime şunu deneyeceğim bir dakika.
Böyle bir tane kalem kutum var. Bunu koyuyorum. Bir tane de e, belki olur da beş dakika önceden <laughs> toplanmayıp ödevleri yazarım diye not defteri. <laughs> Genelde WhatsApp'tan arkadaşlarıma soruyorum. Türkçe defteri. Ee, normalde Türkçe hocasına çok yalvardık.
Ops.
Hocam bize akıllı defter alın diye ama kabul etmedi.
Arkadaşlar belki bu da olabilir bu arada. Bakın. Arkası çok güzel.
Bu çok güzel oldu bence ikili.
Bilmiyorum.
Lara ile fighting yapıyor musunuz?
Evet, Lara'yla fighting yapmak.
Fighting part iki gelecek mi?
Fighting Part iki gelebilir.
Bu sefer e, hangi ülkenin geleneksel kıyafetiyle yapacaksınız?
Why not? Bilmiyorum Efo.
Tamam.
Röportaj yapalım dedim. Her neyse. Arkadaşlar akıllı defteri bilmeyenler için söyleyeyim. Böyle hiç not almanıza gerek yok. Normal defter notları yazıyor. Ama hocayı aldıramadık. Türkçe hocasına. Bu yüzden normal defter yazıyoruz. Koydum. Din kültür defteri. Ee, yani şöyle destan yazıyoruz ama sadece bir sayfa çıkıyor. İki sayfa falan. Ee, sosyal hocamızın defteri, sınıf öğretmenimiz. O, hoca bize seneye akıllı defter alacak. Bu sene çok pişman olmuştu.
Bu arada arkadaşlar bugün ben alerji oldum. Bakın. Şuram böyle alerjik bir, bir şey oldu. Ee, videoyu daha fazla burada uzatmak istemiyorum. Size en son zaten ne giyeceğimi, ne seçtiğimi falan gösteririm arkadaşlar. Ee, ben de size birazcık matematik kitaplarımı göstereyim.
Bizim okulumuzda e, okuma saatleri oluyor. Böyle bir ders boyunca kitap okuyoruz. Şimdi hemen kitap göstereyim.
Bana bir kurşun kalem versene. Bu da benim S A T kitabım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben S A T sınavına çalışıyorum. Ee, yurt dışında okuyabilmek için. Bu yüzden de okulda da e, G E M kulübündeyim.
Hello lady. Uh-huh.
Bu yüzden de İngilizce matematik çalışıyoruz. Ve benim şurada bir ödevim vardı. Onu yapacağım. What's the way? If eksi yetmiş iki bölü eksi dokuz çarpı x eşittir eksi elli altı ise what is the value of x demiş. Size sorularımı göstereyim bu arada. Sorular bu şekilde İngilizce. Şimdi bunları yapacağız beraber.
Arkadaşlar
Yapmaya başlıyorum artık. Şimdi ilk önce if um, eksi yedi eksi eksi üç artı artı dokuz eksi artı beş eşittir eksi yirmi sekiz. What is the value of A?
sen İngilizce mi tutuyorsun matematik?
İngilizce matematik. Matematiği İngilizce bir şekilde çözüyorum.
Çok mantıklı.
Neden? Okay. Bir kere bu eksi bu ikisini de art, şunu da artı yapar diye biliyorum. O zaman buradan eksi dört geliyor. Artı artı dokuz eksi beş, bu da dört yapar. Artı dört yapar. Ve sonuç eksi yirmi sekizmiş.
Ee, hı. Bir şey çarpacağım. Artı dört eklediğimde yirmi sekiz olacak yani. Ee, yirmi sekiz dört eklersem otuz iki. dört ile kaçı çarparsam otuz iki yapar. Ona bakacağız. dört kere altı yirmi olmaz. dört kere yedi. yedi kere dört kaç Eflin? Birazcık seni sorgulayayım.
yirmi sekiz.
sekiz kere dört.
otuz iki.
Aferin. Cevabımız bu. Ve bu şekilde. Bu ödevimi yapıp geliyorum.
Bir dakika tekrar yapayım. Ben şimdi arkadaşlarıma ödev soruyorum. İnşallah söylerseler bugün yapacağım. <laughs> Bir türlü söylemiyorlar.
Şimdi yaptım ödev verilen testlerimi. Ee, biraz da tekrar ettim. Bugün e, baktığımız yerlerden. Çok yaşa. Ve şimdi ben artık duşa kaçan Z. Saat zaten kaç? yirmi elli beş. Benim duş saatim de dokuz. O yüzden ben şimdi duşa kaçıyorum. Çıktıktan sonra da beraber birazcık bakım yapar mıyız Efo?
Yaparız.
Tamam. O zaman çıktıktan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı ben aldım. Bir tek İngilizce ödevim varmış. Baktım, sordum arkadaşlarıma. Bu yüzden hemen yapacağım. Yazma ödevim varmış. Bizim İngilizce hocamız ee, kitaptaki şeyleri deftere yazıp çevirmemizi istiyor çeviriden veya sözlükten. Ben şu an
Asla çeviriden istemiyordur bu arada.
istiyor.
Efo çeviriden hiçbir hoca istemez.
Çünkü bilmediğimiz kelimeler bunlar.
Tam da çeviriden hiçbir hoca istemez. Kendini sözlükten bulup
Görüşürüz hocam. Lütfen bu videoyu izleyin. Görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz? Gerçekten. Evet. Hemen yapmak istiyorum. O zaman ben yazıp geleyim. Arkadaşlar şu an yazma ödevimi bitirdim.
Oha ne ara?
Bakınız şöyle. Hemen
Ağır kolpa ya. Sen kesin onu Google'a yazdırıyorsun. Allah. Böyle olmaz.
deftere yazmayı.
Böyle ödev olmaz kardeşim.
Anlamadım ya. Sen neyi de Google'da yazdırdığımdan bahsediyorsun?
Anne. Böyle ödev olmaz.
Her neyse. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir açıklık getireyim. Arkadaşlar bakın bizim normal, biz şu an dil sınıfı olduğumuz için biraz kitabı öldürdüm ama. Ee, biz dil sınıfı olduğumuz için böyle e, normalde Türk değil de genelde İngilizlerin kullandığı İngilizce kitabından işliyoruz derslerimizi.
İngilizce, İngilizce kitap kullanmıyor ki.
Otistik misin?
Ne alaka?
Ya da aa hayır beyinsiz misin diyecektim. Neyse. Arkadaşlar siz sonra bakmayın, kendisi biraz beyinsiz gidip geliyor. Arkadaşlar bizim e, böyle kitabımızda şu kısımlar oluyor. Göstereyim size. Bakın. Şöyle kısımlar oluyor. Ve biz şuradaki kelimeleri derste işlememiş oluyoruz. Öğretmen de diyor ki bunları ya sözlükten çevirin ya da Google'dan çevirin diyor. Çünkü bilmediğimiz kelime. Ve sonra okula gidince de hocaya çevirdiklerimizi söylüyoruz. Zaten defterimizde de kalıyor.
Öğrenmiyorsun ama.
Öğreniyorum.
Hayır.
Her neyse. Bu yüzden böyle yapıyor. Tabii yani Tuana Hanım ne öğrenmiyorsa bizim suçumuz değil. Biz de öğreniyoruz böyle.
Abi öğreniyorum ben. Öğrenmiyorum.
O senin kendi sorunun öğrenmiyorsam bunlarla.
Bir dakika ben şey yapıyorum.
Bye. Bakın arkadaşlar. Alaaddin Hoca doğum günü partisi yapmış. Çok olmadı ama. Neyse böyle arkadaşlar. Benim şu an çalışmam bitti. Bu kadardı. O zaman ben gittim.
Şimdi arkadaşlar ben duştan çıktım.
Ben maske almaya geldim.
Maske mi? Ha. Ve e, bugün Efom dur ama bunları karıştırma. Bugün saçlarımı sadece e, perçemlerine yapacağız. Ne yapacağız?
Bigudi.
Evet. Senin kafa çalışıyor.
Amin.
Şimdi bu bigudiyi dikkatli bir şekilde sarıyorum.
Bir şey kırmasın iyi.
Ve güzel bir şekilde tabii ki.
Güzel olması önemli.
Yamuk yumuk olursa o zaman saçınız da yamuk yumuk olur. Bakın bu kenardan çıkması beni çok sinir ediyor işte.
Benim de.
Sen ne yapıyorsun?
Maske.
Onu da göster. Ben de şimdi serumumu falan süreceğim.
Ben bunu süreceğim. Sonra da gül suyu süreceğim.
Gül suyu mu?
Bayağı az kalmış bu arada maske.
Olmadı ama şimdi ben onu birazdan daha iyi tutturacağım. Geri kalan saçımı da şöyle bir toka yardımıyla. Evet arkadaşlar, şimdi ben saçımı yaptım. Şu an bayağı kötü görünüyor ama sabah çok güzel görünecek. O yüzden bu görüntüye takılmayalım. Ve şimdi serumumu süreceğim. Serumum bu. Reveal Lift. Ben memnunum ya galiba. Yani öneririm.
Önerir misin?
Daha henüz ben kullanalı çok olmadı.
Ne serum olduğunu açıklamak ister misin?
Gözaltı serumu. Ben kullan kullanmaya başlayalı çok olmadı. Bir hafta oldu mu Efe?
Olmuştur bir hafta.
Bilmiyorum. Bir hafta oldu. Bence güzel bir serum. Ben seviyorum. Böyle.
Ben maskemi yaptım şu an. Böyle görünüyor. Sonra bunu yıkayacağım bir on beş dakika sonra gül suyu süreceğim.
Arkadaşlar Eflin artık yatıyor. Ben de birazcık telefon bakıp ondan sonra yatacağım. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.